Bugün anlatacağım konu ne istediğini bilmekle alakalı. Toplumumuzda gördüğümüz kadarıyla çokça karşılaştığımız bir durum. Gençlerimiz ne istediğini bilmiyor. Ne demek bu ne istediğini bilmemek? Genelde sordukları bazı sorularla bu problem ortaya çıkıyor, anlaşılıyor. Mesela diyor ki abi sence hangi okula gitmeliyim? Sence hangi bölümü tercih etmeliyim? Ekran karşısında öğretmenler, hocalar, aileler varsa eğer onlar da bu durumla karşılaşıyorlardır. Bir gencimiz geliyor, diyor ki ben hangi bölümü okuyacağımı bilmiyorum. Lisede hangi bölümü seçmeliyim? Eşit ağırlık mı, sözel mi, sayısal mı? Bunlardan hangisini tercih etmeliyim diye soruyorlar. Okul ve mesleğin dışında da sordukları birçok soru oluyor ama genelde okul ve iş ekseninde sorularla ortaya çıkıyor bu problem. Aslında bir insanın bu soruyu sormadan önce ne istediğini bilmesi lazım. Ne istediğini açıkça ifade etmesi lazım. Yani mesela birisi eğer size direkt gelip hangi araçla seyahat etmem daha doğru diye sorsa ilk önce gideceği yeri sorarsınız. Senin hedefin ne? Amacın ne? Nereye ulaşmak istiyorsun ki bana bu soruyu soruyorsun diye bir soruyla karşılık verirsiniz. Eğer yakın bir mahalleyi kastediyorsa yürüyerek gidebilir zaten. Tarif edersiniz, şu dükkanın önünden şuraya dönersin. Yani yürüme mesafesindeyse siz yürüyerek hangi sokaktan geçeceğini tek tek tarif edersiniz. Tamam, güzel. Peki gideceği yer uzak olan bir semt ise o zaman dolmuş, otobüs ya da varsa özel aracıyla tarif edersiniz. Dersiniz şuradan şuradan gidebilirsin, şu otobüse binebilirsin. Gideceği mesafeye göre siz de tarif edersiniz. Eğer il dışına çıkacağını söylerse o zaman otobüslere, belki uçağa yönlendirebilirsiniz. Nasıl gideceğini güzelce tarif edersiniz. Yok eğer ülkenin bir ucundan diğer ucuna gidecekse, uzak bir mesafeye gidecekse o zaman da uçakla veyahut da uzun yolda gidebileceği otobüs, mesela şehirler arası otobüsle nasıl gidebileceğini kendisine tarif edersiniz. Sorulan soru neydi? Ben hangi aracı kullanmalıyım? Nasıl gitmeliyim? İyi de hedef belli olmazsa o zaman da gideceğin araç da belli olmaz. Önce sorulması gereken soru ben nereye gitmek istiyorum? Nereye varmak istiyorum? Nereye ulaşmak istiyorum? Gördüğünüz gibi uçağı da, şehirler arası otobüsü de, özel aracı da teklif olarak sunduk. Yürümeyi de. Gideceğiniz mesafe neyse, gideceğiniz yer neresiyse, ne kadar yakınsa ona göre araç seçersiniz. Tabii ki bu eğitim ve iş hayatında çok daha çetrefilli olabiliyor. Çok daha farklı boyutları olabiliyor. Çok farklı seçenekler olabiliyor. Bu kadar basit değil. Bir örnek olsun diye bu şekilde tarif etmeye çalıştım. Avukat olmak istiyorsanız, mühendis olmak istiyorsanız, doktor olmak istiyorsanız okumanız gereken bazı bölümler var. Ve sahip olmanız gereken bazı özellikler var. Bir tanıdığım vardı mesela. Sakatlığından ötürü kolunu tam açamıyordu. Tam açamadığı için de mesela tıp bölümünü okuyamadı. Başka bir bölüm seçmek zorunda kaldı. Yani ne istediğini bildiğiniz zaman aslında tek tek böyle hangi aşamadan geçmeniz gerektiğini ve hangi özelliklere sahip olmanız gerektiğini kolayca anlayabilirsiniz. O yüzden hangi meslekte iyi para kazanırım diye sormak aslında çok yanlış. Çünkü birkaç tane farklı alan söylenebilir. Mesela işte mühendislikte iyi para vardır, doktorlukta iyi para vardır. Tamam, para var ama bunların her biri için yapmanız gereken şey çok farklı.
Hatta birçok bölümde yatay geçiş, dikey geçiş pek mümkün olmuyor. O yüzden de ne istediğinizi net olarak bilmeniz lazım. Bir arkadaşımız mesela diyor ki ben rahat bir iş istiyorum. Bir mekana bağlı olmayacak. Ben rahatça hareket edebileceğim ama gerekirse gece de çalışırım, gündüz de çalışırım. Bu aslında bir çerçeveye oturtuyor isteğinizi ama hala net bir şey değil. Bu tarife uyan onlarca meslek var ama hangisini yapacağınız net değil. Ne istediğinizi tam olarak bilmiyorsunuz hala. Aslında bu onlarca meslekten her biri için ayrı ayrı beceri, ayrı ayrı emek gerekiyor. Dört tane meslek varsa bu tanıma uyan, gidip bir tanesi için bir üniversite, bununla beraber bir çift anadal, ondan sonra da beraberinde meslek falan. Bunları bir arada yapmak pek mümkün değil. Not almadığınız bir şey sizde değildir. Aklınıza gelir ama onu unutunca tekrar öğrenmeniz, tekrar hatırlamanız neredeyse imkansızdır. Günlük hayatımızda bile olur bu. Kalkarsınız, odadan çıkarsınız. Sonra dersiniz ki ben niye çıktım? Ne yapacaktım? Unutursunuz, geri oturursunuz yerinize. Sonra kafa patlatırsınız saatlerce. Ulan niye çıktım acaba diye. Durum böyle. Bu belki çok küçük bir örnek olabilir ama hayatınızda çok çok büyük şeyler. İşte bu diyorsunuz, aklıma geldi diyorsunuz. Sonra bir kenara yazmayınca unutulup gidiyor. O buhar oluyor. O yüzden ne istediğinizi net bir şekilde yazın. Ne olmak istediğinizi, ne yapmak istediğinizi madde madde yazın. Yani mesela ben mühendis de olabilirim, doktor da olabilirim, şu da olabilirim, bu da olabilirim diye liste halinde yazın. O defter sürekli yanınızda olsun. Ya cebinizde ya çantanızda ya da en azından evinizin net bir şekilde bir köşesinde bulunsun. O defteri sürekli olarak kontrol edin ve çeşitli notlar almaya devam edin. Eğer telefondan not alıyorsanız ve bunu takip edebiliyorsanız aynı şekilde, hatta tavsiye ederim. Eğer mümkünse bulut uygulamalarıyla bunu yapın. Yani aldığınız notu başka bir cihazda mailinizle veyahut da başka bir uygulamadan girdiğiniz zaman görebilirsiniz. Bu çok mühim. Hatta Google dokümanlar var. Bunu istediğiniz zaman girebiliyorsunuz. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Onu da tavsiye ederim. Mutlaka e, kullanın. Yeri geldiği zaman zaten kullanacaksınız. Bundan mesela bir iki yıl önce bana da söylemişlerdi Google dokümanları kullanabilirsiniz diye. O zaman hiç ihtiyacım yoktu ama şu anda çok ihtiyacım var. Kullanıyorum. Yani aslında bu ihtiyaçla alakalı bir durum. O yüzden neye ihtiyacınız varsa onu kullanmalısınız. Ama mutlaka not alın.
Ne istediğini iyi bil, ne istediğini iyi bil. Belki istediğini bildiğin şey senin için hiç de iyi değildir.